Unutamıyorum. Dünya cennetim oluyor bir tek tebessümüne. Derya olmuş gönül pınarım, akıyor seven yüreğime. Aşk nameleri inliyor inceden inceden gönül pencereme. Mazi kokan sokaklar hayallerimi süslüyor derinden. Unutamıyorum senle geçen o güzel günleri. Gülerken yanağında oluşan gamzeleri. Gül bahçesi gibi kokarken sen, bayılıyorum kokuna. İşte o güzel günlerin hatırına seni özlüyorum. Kapalı gözlerimde bile seni hep karşımda görüyorum. Seninle ilk karşılaşmamızda koptu fırtınalar. Kalbim çakacakmış gibi söndü tüm ışıklar. Koştum geldim yine sana, yağan yağmura inat. Seninle tüm hayallerim gerçekleşti, karanlığa inat. Mavi gecenin rengi boyuyordu tüm duygularımı. Seninle kucakladım aşkı, yeniden cesaretsizliğime inat. İşte yine gün ağarıyor buralarda. Sabahın ilk ışıklarında arıyorum hep seni. Anıların kucağına düşüyor yine özlemim. Özlemin yokluğu, sensiz yoksunluğumun tam da dibine vuruyorum. Geceden yağan yağmurun ıslak sokaklarında yürüyorum. Söyle şimdi, söyle, sen neredesin ey sevgili? Söyle, neredesin ey sevgili?